Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte telefon nasıl bilgisayara dönüştürülür? Yani bir launcher, bir yönetici, işte Play Store'a giriyoruz. Da ara yere buraya Hyperoid yazmanız lazım. Bunu yüklüyorsunuz. Bunu ben yükledim zaten. Gördüğünüz gibi burada Hyperoid diye gözüküyor. Tıkladığınızda artık telefonunuz bilgisayara dönüşmüş oluyor. Nasıl çıkılacağını da gösteririm. İşte burada uygulamalar var. Mesela şunu ben yukarı taşımak için desktop'a tıklıyorum. Direkt yukarı taşıyabiliyor. Buradan çıkarmak için de delete yaptığımda aşağıya gidiyor yine. Aşağıya gidiyor. Şu ayarlardan normalde telefonunuzun RAM'ini görmek zordur. Burada direkt 3 GB olarak görebiliyorsunuz. 8 olur, 2 olur, 6 olur, kaçsa. Çıkmak için de şu Windows'a tıklayıp şuradan Hyperoid buna basılı tutuyorsunuz. App Settings yazana tıklıyorsunuz. Burada telefonun kendi ayarları var. Ana sayfa ekranı. Normalde burada oluyor. Normalde burada oluyor. Buna tıklıyorsunuz. Şu an kendi telefonunuzun launcher'isiniz. Direkt sonra çıkma tuşuna bastığınızda direkt telefonunuz geliyor. Direkt bu uygulamaya tıklamadan da girebilirsiniz. Buradan uygulamalar. Hyperoid. Ana sayfa ekranı, bunu seçiyorsunuz. Ve yine buraya aktarıyor sizi. Bu uygulamayı indirdiğinizde size ana sayfa ekranı hangisi olsun diyecek. Kendi telefonunuzun launcher'i mi yoksa bu mu? İkisinden birisini seçebiliyorsunuz. İsterseniz sadece bir keze tıklarsanız mesela YouTube'a giriyorsunuz. Bu bilgisayarın YouTube'u değil. Telefonunuzun YouTube'u. Çıktığınızda geri sizin telefonunuzun kendi serverına, sunucusuna atacaktır. Ya da direkt yine size seçenek gösterecektir. İşte Hyperoid mi, kendi telefonun şeyi mi? Eğer bunu her zaman yap tıklamazsanız hep bunu soracak. Sadece yani şey, yani bir dakika. Sadece bir kez tıklarsanız hep Hep soracak size. Ama her zamana tıklarsanız hiçbir zaman sormaz. Ama şöyle bir korku var. Bende de vardı uygula bu serverda nasıl çıkılacağını bilmiyorken. Ama öğrendikten sonra her zaman aça tıkladım. Her zaman aça tıkladığınızda buradan çıkamıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hala burada kalıyor. Ama dediğim gibi buraya gelip App Settings, ana sayfa ekranı, bunu seçiyorsun, oluyor. Benim denediğim telefon Galaxy J7. J5'te de olur. J6 var mı bilmiyorum ama onda da olur. Yeni telefonlarda olmayabilir ama kesinlikle yeni telefonlarda da çözümü vardır. Merak etmeyin.